Evet.
Evet arkadaşlar, e, videomu ben burada bitireyim. Otobüs oyunuyla başladı. Brawl Stars'la devam. Devam ki işte. Şu büyük kutuyu açıyorum. Allah'ım lütfen bir şey çıksın. yüz bir. Okey, yüz bir hani var ya, ondan bahsediyor bu. Çıkmadı arkadaş. Ben öbür hesabıma geçiyorum direkt. Hmm, tamam. Geç. Aa, Furkan hesabımdayım. Durun arkadaşlar, ben bir geç. Heh, tamam arkadaşlar. Hesabıma giriş yaptım. Oha, ne gelmiş lan. Neyse. Yes, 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 yes. Tamam. Açıyorum arkadaşlar. Gözüm kapalı. Hatta başka bir yere bak. elli dört. Çıkar mı? Çıkmaz. Çıkmaz. otuz, otuz yazması lazım. Çıkmaz dedim ama. Neyse durun al. Lan. Yanlışlıkla bastım. Neyse. Ee, arkadaşlar bugün video bu kadar olsun. Bayağı uzun sürdü video. <laughs> Sizin için ben başka yerleri keseceğim. Ama ben yirmi yirmi dakika iki saniye falan video yaptım. Oradan kesip buraya geldim. Öyle yani. <laughs> Zor. Zor iş bu. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. So- sonraki videoya kadar bekleyin.